Matematikte işlem yaparken her zaman sayıları kullanmayız. Bazen bir sayıyı, yani bir büyüklüğü ifade eden harfleri kullanırız. Matematiğin uygulama alanlarında harfler ile birçok problem çözülebilir. A artı A işlemi burada örnek veriliyor. A bir büyüklüğü, bir sayıyı temsil eder. A 10 olsaydı A artı A 10 artı 10 20 olacak. Yani 2 tane 10 olacaktı. 10 neydi? A idi. Demek ki A artı A 2 tane A. Bu da her zaman arada noktayla gösterimiz 2A diye gösterilebilir. Yani A artı A 2A'dır. Benzer şekilde A artı A artı A 3 tane A 3 çarpı A olur. 4 tane A'nın toplamı 4A, 5 tane A'nın toplamı da benzer şekilde 5A olur. 2 tane A ile 3 tane A'yı toplarsak 2 tane 3 tane daha sonuçta 5 tane A yapar. Yine benzer şekilde 7A 4A da 11A, 8A 5A da 13A. Yani buradaki sayıları topluyoruz aslında. 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 9 tane A yapıyor. Çıkarma işlemi de aynı şekildedir. A eksi A, A hangi büyüklüğü temsil ederse etsin A'dan A'yı çıkarttığımızda geriye bir şey kalmaz. Yani sonuç 0 olur. Benzer şekilde 2A'dan 2A çıkarsak da 0, 3A'dan 3A çıkarsak da sonuç 0. 3A eksi 4A'yı inceliyoruz. Aslında burada 3'ten 4 çıkartıyoruz. 3'ten 4 çıkarttığımda sonuç eksi 1 olur. Tabii A'lı ifadeleri çıkarttığımız için aslında eksi 1 A olacaktır. Bu da pratik olarak eksi A şeklinde gösterilir. 4A'dan 6A'yı çıkartalım. Yine 4'ten 6 çıkartıyoruz. 4 eksi 6 eksi 2 yapıyor. Yani sonuç eksi 2A olur. Eğer 4A'dan 2A'yı çıkartsaydık 4'ten 2 çıkarttığımdan 2 kalacaktı. Sonuç 2A olacaktı. Benzer şekilde 7B eksi 3B'de de yine harfler önemli değil. A olmuş, B olmuş, X olmuş, Y olmuş bir büyüklüğü ifade ediyor. 7'den 3'ü çıkartacaktık ve B'yi koruyarak sonuç 4B olacaktı.